on Temmuz iki bin yirmi dört Çarşamba sabahından herkese günaydın. Ee, değerli takipçiler, e, bugün de Seda Hanım yok. Ee, Seda Hanım'ın yokluğunda temel e, arka planda gündemden biraz uzak kalıyoruz. Ama e, çok da açıkçası gündemde de fazla büyük bir gelişme yok. Biliyorsunuz en son gri listeden çıkmayı başardık. E, ancak başardıktan sonra piyasadaki e, yaz rehaveti diyelim e, hala hazırda devam ediyor. E, dolayısıyla borsa tarafında, hisse senetleri piyasası tarafında bir türlü yukarıya doğru bir ivmelenme yaşanmıyor. Bunun için elbette bir para girişine ihtiyacımız var. Genel olarak beklentiler önümüzdeki dönem içerisinde kredi derecelendirme kuruluşlarından gelecek not artışları ile birlikte yabancı fonların ülkeye giriş yapacağı ve bu sıcak paranın etkisiyle de işte gerek tahvil piyasasında gerekse hisse senedi piyasasında olumlu trendin devam edeceği yönünde genel olarak temel arka planda olumlu beklentiler var. Ee, diğer taraftan hani ülkede, e, ülkenin kendi içerisindeki iç siyasette böyle çok çok önemli gündem maddeleri benim takip edebildiğim kadarıyla söz konusu değil. Ama e, ülkemizde genelde bu tip e, geri e, yani gelişmelerin geneline bakıldığında ülkenin iç siyasetiyle birlikte elbette jeopolitik riskleri de her zaman göz önünde bulundurmamız lazım. Ama malumunuz yaz mevsimindeyiz. Dünya çapında da bakıldığında öyle çok jeopolitik riskleri şimdiden öngörebileceğimiz bir ortam yok açıkçası. İşte Avrupa'da yaşanan seçimler, Amerika'nın yaklaşan seçimleri belki orta uzun vadede bir takım beklentiler veya endişeler doğurmaya devam edecektir ve bu da elbette paranın yönünü gelişmekte olan ülkelere mi olacak, Fed'in alacağı kararlarla Amerika'da mı dolar kalmaya devam edecek yoksa dünyaya mı yayılacak gibi çok daha temel konular var. Ama bu konuda açıkçası şahsen benim bir öngörüm yok. Ben biraz daha kısa vadeye dönük olarak çok çok daha kısa vadede takip etmekten yanayım. İsterseniz lafı hiç uzatmayayım. Hani borsada son dönemde yaşanan süreci hep birlikte bakalım ve onun üzerinden konuşmaya devam edelim. Müsaadenizle ekranı yansıtıyorum. Evet, burada e, şu an ekrana yansıdığını e, düşünüyorum. E, baktığımızda ne görüyoruz? iki bin yirmi üç yılının son günlerinden yirmi altı Aralık'tan bugüne kadar yaşanan e, tüm endeks değerleri e, grafik üzerinde yer almaktadır. E, lineer skalada hazırlanmış bir grafiktir. Normalde lineer skalada hazırlamamak gerekir. Logaritmik skalada bakmak çok daha sağlıklıdır. Ama zaman zaman lineer skalada da böyle net tablolar ortaya çıkabiliyor. Öncelikle bunu belirteyim. Bunun altını çizmiş olayım.
E, trend takiplerini normalde logaritmik skalada yapmayı şahsen ben yeğliyorum. Çok daha sağlıklı buluyorum ama e, ilginçtir. Lineer skalada çok daha net bir e, fotoğraf ortaya çıkıyor. O yüzden de son üç beş haftadır belki de bu lineer skala üzerindeki çizgiyi takip etmekteyiz. Burada da görüldüğü gibi en son yirmi altı Aralık'ta yedi bin iki yüz üç puan seviyesinden itibaren gelişen orta uzun vadeli diyebileceğimiz bir trend çizgisi var. Bu yeşil E, yükselen çizgimiz bizim e, şu anda hala hazırda aktif olarak takip ettiğimiz yükselen trend çizgisi. Ne demektir bu? İşte dipler ve tepeler, birbirini takip eden tepeler ve dipler hep e, bir önceki tepeden veya bir önceki dipten daha yukarıda kalmayı başardı. Ve yükseliş trend çizgisi üzerinde yedi bin iki yüzlerden malumunuz on bir, şey yirmi bir Mayıs günü on bir bin seksen sekiz puan seviyesine kadar yükselmeyi başardık. Mouse'la takip edebiliyor musunuz bilmiyorum. Burası. yirmi bir Mayıs'tan itibaren de orta vadede bu çizgi üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Ancak yirmi bir Mayıs'tan bu yana da aşağı yukarı işte Haziran ve Temmuz'u da katarsak yaklaşık bir buçuk iki aydır hala hazırda bir türlü on bir bin tepesi geçilemedi. Ee, ve e, çizgi de kırılmadı henüz. Yukarıda on bir bin tepesi de geçilmedi. Dolayısıyla e, kiminin piyasada işte testere piyasası dediği e, böyle bir aşağı bir yukarı hareketlerin yaşandığı bir dönem yaşıyoruz yirmi bir Mayıs tepesinden bu yana. Teknik olarak bunun ifadesi de bir düzeltme süreci olduğu yönünde bir ifademiz var. Piyasa sonuçta orta vadeli yükseliş trend çizgisi üzerinde kalmaya devam ederken bir yandan da kısa vadede hala hazırda bir düzeltme süreci içerisinde. Öncelikle bunun bir altını çizmek lazım. Az evvel de videonun başında da söylemeye çalıştığım gibi bir yandan da yaz rehaveti var. Ee, olumlu tarafta bakıldığında dediğim gibi hani yabancı para girişi bekleniyor ama baktığımızda henüz bu yönde teknik bir işaret oluşmuş değil. Bu işaretler bu arada e, şu e, grafikte gözlenen bu işaretler nedir diye soranlar olabilir. Son üç beş haftadır, beş altı haftadır sürekli yayınlarda belirtmeye çalışıyorum. Bu işaretler bizim e, çok çok kısa vadeli, özellikle yirmi dört saat ekran izleme e, e, yetisine sahip e, kısa vadeli yatırımcılara yönelik olarak takip etmeye çalıştığımız teknik analize dayanan bir sistem var. E, bu sistemden biraz bahsedeyim yine her zaman olduğu gibi. E, geçmiş videolarda da çok anlattım ama bu sistem düşüşte en dibi, yükselişte en tepeyi bulma çabasında olan bir sistem değil.
E, tamamen e, kısa vadede e, yukarıya doğru mesela piyasa döndü diyelim. Belirli bir mesafe kat ettikten sonra e, şöyle basit bir kabul yapıyoruz. Direnç aşıldıktan sonra o yönde, yükseliş yönünde hareket devam eder kabulüyle e, elbette risk alarak e, pozisyona giriş veya da tam tersine belirli bir e, mesafe kat edildikten sonra düşüş başlayıp da belirli bir mesafe kat edildikten sonra e, düşüş trendi devam eder e, beklentisiyle, endişesiyle e, pozisyondan çıkış sinyalleri üreten bir sistem. Bilmiyorum, inşallah e, haftalardır anlatıyorum. E, doğru bir şekilde izah edebiliyorumdur. İnşallah anlaşılıyordur. E, dolayısıyla dediğim gibi düşüşte en dibi ve yükselişte de en tepeyi bulma çabasında olan e, bir sistem değil. E, bu sisteme göre de kısa vadeli yatırımcılara yönelik e, al-sat sinyalleri ürettiğini söyleyebiliriz. E, bu sistemin başarılı olabilmesi için az evvel de söylediğim gibi bir trend başladıktan sonra, yani bir aşılma olup da bir yükseliş trendi başladığında e, piyasanın da e, veya izlediğimiz finansal varlığında, bu sadece endeks için değil, bütün finansal varlıklar için, hisse senedi özelinde de yapılabilir, e, emtialar için de yapılabilir, kripto varlıklar için de yapılabilir. E, her tür akla gelebilecek e, finansal varlıklar için takip edilebilecek bir sistem bu. Ama ben prensip gereği endeks dışına çıkmadan e, son dönemde sürekli olarak kendi kişisel Twitter hesabımda da bu sistemi paylaşmaya çalışıyorum. Ee, Burada başarılı olabilmesi için o trend yolunda ortaya çıkan e, trend yönünde mesafe kat ediyor olması lazım. Aksi takdirde, ki bunun aksi takdiri nedir? Piyasanın konsolidasyon dönemleri, özellikle yatay piyasaya girdiği, hele ki dar bant içerisinde bir aşağı bir yukarı döndüğü bir e, dönemlerde, işte piyasada testere tabir edilen dönemlerde çok sık al-sat sinyalleri üretebilir ve bu hatta bazen zararına da işlemlere sebep olabilir. Ancak e, eski takipçi değerli arkadaşlarımızın bildiği gibi ben bunu e, endeksin döviz bazında, e, dolar bazında e, gerçek anlamda, reel anlamda para kazandırmaya başladığı Temmuz iki bin yirmi iki yılından beri elimden geldiğince paylaşıyorum. Çok da düzenli bir şekilde ve genel olarak da bir uptrend olduğu için Temmuz iki bin yirmi ikiden bu yana sistem de aslında kendi içinde oldukça başarılı sonuçlar vermiş durumda. Şimdi bu sistemi niye bu kadar uzun uzun anlattım? Dediğim gibi son dönemde aslında sadece bu sistemden gelen sinyalleri teknik olarak paylaşmaktan yanayım. Ee, ve kısa vadeli yatırımcılara yönelik bakıldığında e, açıkçası Bir önceki hafta on bin beş yüz yetmiş altı puan seviyesinin aşılmasıyla birlikte bir pozisyona giriş şartı oluşmuştu. Gerçekten de endeks on bin, e, baktığımızda işte on bin dokuz yüz altmış üç puan seviyesine kadar ulaştı sekiz Temmuz günü. E, belirli şartlar vardı. on bin yedi yüz doksan sekiz bizim, e, stop loss seviyemizdi. on bin yedi yüz doksan sekiz puan seviyesi kırılmadığı sürece yükseliş umudunun devam ettiği ve yukarıda on bir bin direncinin, on bir bin, e, direncine ulaşma ve aşma gayreti içinde olacağı düşünülürdü. Ancak dün özellikle, e, günün ikinci seansında son dakikalarda gelen satışlarla bildiğiniz gibi endeks on bin yedi yüz doksan altı, e, puan seviyesinden kapatmış vaziyette. Elbette tek bir kapanış, iki puanlık bir kapanış belki tek başına yeterli olmayabilir ama e, teknik analizin kendi disiplini içerisinde bakıldığında aslında bu pozisyondan çıkış için bir sinyal. Yeniden pozisyona giriş şartımız nedir diye bakıldığında, e, önce bunlardan bahsedeyim, sonra orta uzun vadede ne gibi, e, projeksiyonlar ortaya koyabiliriz onlardan bahsedeceğim. Son tepeleri birleştirmemiz gerekiyor. Teknik olarak, e, baktığımızda yirmi bir Mayıs'taki on bir bin seksen sekiz tepesiyle, e, sekiz Temmuz'daki on bin dokuz yüz altmış üç tepelerini birleştirdiğimizde de aşağı doğru bir trend çizgisi elde ediyoruz. Yani bu tepenin, bu tepenin altında kalması bir anlamda zayıflık işareti. Piyasanın zayıflığını bir anlamda aslında aşağıdaki hacim göstergesinden de takip ediyoruz. Dolayısıyla şu anda yeniden yukarıya doğru piyasanın ivme kazanması için çok kabaca on bin dokuz yüz on bir bin bandını aşıyor olması gerekir. Aşıyor olması gerekir ki yeni zirveler, on bir bin beş yüzler, on iki binler veya daha üst seviyeler nominal bazda gündeme gelsin. Yoksa dediğim gibi yirmi bir Mayıs'tan beri devam ede gelen düzeltme süreci kısa vadede devam ediyor olacaktır. Ne beklenir peki on bin yedi yüz doksan sekizin kırılması ile birlikte? Normal şartlarda satış baskısının ilerleyen seanslarda devam edip tekrar trend çizgisine doğru on bin dört yüzlere, on bin beş yüzlere doğru piyasanın gerileme, e, endişesi olacaktır. Ne zamana kadar? on bin dokuz yüz yukarıda aşılmadığı müddetçe. Dolayısıyla cümleyi kısa vadede çok çok aşırı derecede özetleyecek olursak yukarıda on bin dokuz yüz direnci aşılmadığı sürece endekste on bin dört yüz on bin beş yüz bandına doğru bir geri çekilme endişesi var. Şu anki teknik tablo an itibariyle bu. Ancak her zaman söylemeye çalışıyorum. Piyasamız zaten piyasanın e, cazibesi de orada. Hisse senetleri piyasasının cazibesi de orada. Her zaman dinamik bir piyasa. Her an bir veri oluşuyor. Yeri, oluşan her bir veri grafikte yerini alıyor ve e, dolayısıyla da şartlar hızla değişebiliyor. Aşağı yönde bir projeksiyon ortaya koyarken de, yukarı yönde bir projeksiyon ortaya koyarken de mutlaka stop loss seviyesi belirlenmesi gerekir. Ee, az evvel de söylediğim gibi bu söylediğim olumsuzluk Öyle ifade edeyim, on bin dört yüzlere, on bin beş yüzlere doğru geri çekilme on bin dokuz yüz direnci aşılmadığı müddetçe geçerli. on bin dokuz yüz direncinin aşılması halinde yeniden kısa vade için olumlu beklentiler ortaya çıkacaktır. Şimdi çok kısa vadeye yönelik konuşuyoruz. Ee, Elbette biz bu yayınları haftada bir çekiyoruz. Haftada bir çektiğimiz için de bir önceki hafta çok kısa, geride kalmış oluyor. Ee, günlük olarak yayın, yaptığımız yayınlar değil bunlar. Dolayısıyla o şartları günlük olarak e, ben Twitter'da, kişisel Twitter hesabımda, X hesabımda mümkün olduğunca paylaşmaya çalışıyorum. Şimdiye kadar pek aksatmadan da paylaşmayı başardım. Ee, daha bir orta vadeye dönük görüntü ne, ne olabilir? Ne gibi senaryolar söz konusu, buna bakmamız lazım. Bunun için işte burada bir projeksiyon ortaya koyuyoruz. Burada bu projeksiyonlar ortaya konarken elbette teknik analize dayalı beklentilerle ve biraz da teknik analiz bilgi e, bilgisinin e, sizde de var olması lazım ki burada benim arz etmeye çalıştığım görüşleri e, daha rahat anlaşılabilmesi. Bunun için de biraz daha hem klasik teknik analizi hem Elliott dalga teorisini biraz daha ön bilgi sahibi olmanız gerekir. Şimdi genel olarak bakıldığında e, isterseniz biraz şöyle bahsedeyim. E, iki tane konu var. En basiti klasik teknik analiz açısından bakıldığında e, bu e, grafiğin e, lineer grafik olduğundan bahsetmiştim. Halbuki logaritmik skalada e, bakmak gerekir. Logaritmik skalada bakıldığında da aslında bu trendin böyle çok olumlu bir trend olmadığını hemen görmemiz mümkün. Logaritmiye çevirdiğimizde buradaki trend kırılmaları çok hoş görüntüler değil, piyasanın zayıflığına işaret ediyor diye bunu özetlemek lazım. Dolayısıyla da bu trend kırılması sonrası ki biliyorsunuz trend kırılması Haziran ortasında gelmişti. Endeksin tekrar yeni tepeye doğru çıkma çabasını bunu bu düşüşe bir tepki olarak değerlendirmek mümkün. Bu ifade çok önemli. Eğer biz on bir Haziran'dan beri, bakın cümleyi isterseniz lütfen dikkatle dinleyin. on bir Haziran'dan beri yaşadığımız yükseliş çabası yirmi bir Mayıs'tan on bir Haziran'a yaşanan düşüşün tepkisi ise, eğer şartlar bu şekilde ise ki logaritmik skalada bu böyle görünüyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde gene yirmi bir Mayıs on bir Haziran düşüşüne benzer paralel bir düşüş daha yaşama riskimiz ortaya çıkıyor. Klasik teknik analiz açısından her şeyden önce bu da piyasanın zayıflığını işaret ediyor. Ama ne demiştik? Mutlaka böyle bir projeksiyonun da stop loss'unu belirlemek lazım. Bu öylesi bir e, projeksiyondan vazgeçme seviyesi de yukarıda az evvel de söylediğim gibi on bin dokuz yüz direncinin bir an evvel aşılıyor olması lazım. Artan hacimle birlikte aşılıyor olması lazım. on bin dokuz yüz direnci aşılmadığı sürece eğer ileriye dönük bir projeksiyon ortaya koyacaksak, tekrarlıyorum, yirmi bir Mayıs on bir Haziran düşüşüne benzer bir düşüş daha ileride yaşanabileceği endişesi var. Ki bu da endeksin yeniden on bin puan seviyesinin altına doğru bir e, gerileme riskine işaret ediyor. Bu birinci klasik teknik analiz açısından bakılan durum. İkinci bir durum olarak da biraz daha elit dalga teorisini de katacak olursak, bunun için de dediğim gibi sizin hani benim arz ettiğim bu görüşü anlamanız için biraz da e, elit dalga teorisine yönelik bir altyapı gerekiyor. E, öyle olanlar çok daha net anlayacaklardır. Şimdi baktığımızda bu Aralık e, iki bin yirmi üçten e, günümüze kadar yaşanan sürece baktığımızda çok net bir şekilde aslında kendi içinde üç dalga diyebileceğimiz bir yükseliş e, süreci var. E, bu üç dalgayı da şu şekilde gösterebilirim. Şurada mouse takıldı. Göstermeye devam edeyim. Şimdi üç ayrı hareket var burada. Nedir? Aralıktan e, aşağı yukarı işte Şubat'a kadar, yirmi altı Şubat diye yanılmıyorsam dokuz bin dört yüz elli puan seviyesine kadar bir yükseliş. Ardından sekiz bin altı yüz doksan üçlere doğru bir e, düzeltme. Ardından on bir bin seksen sekize kadar çıkış. Şimdi bu üç, üç dalgalı bir hareket çok hoş değil. Bunu bir şekilde beşinci dalgaya tamamlaması lazım. Ee, ancak on bin dokuz yüzde de bir piyasada tıkanma var. Dolayısıyla akla şu geliyor. Acaba üç dalgalı yukarı hareket ardından üç dalgalı bir düzeltme süreciyle e, devam ediyor olabilir mi? İşte böylesi bir durum ileride söz konusu olursa e, o zaman biz burada sonlanan diagonal dediğimiz bir yapı var. Bunu da niçin e, söylüyorum? Sonlanan diagonal yapı çok ana trendi, ta iki bin yirmi Mart'ında başlayan ana trendi, bunu günlüğe çevirirsem sanırım daha rahat anlaşılacaktır. Çünkü bizim ana trendimiz de ta iki bin yirmi Mart ayında başladı. iki bin yirmi Mart ayından beri yükselen bir kanal içerisinde yükselmekteyiz. Kendi içinde beş dalgalı bir takım hareketler yaşanmış vaziyette. Çok daha ayrıntıya girerek sizleri de boğmak istemiyorum. Ancak bu son hareket, yani Mart, e, Aralık iki bin yirmi üçten beri başlayan bu hareket açıkçası sonlanan diagonal bir yapıyla tamamlanıyor olabilir. E, böylesi bir projeksiyon da ortaya koymak mümkün. Bu da bizi on bin puan seviyesinin çok daha altına, hatta belki e, Şubat iki bin yirmi dört e, tepesine doğru geriletebileceği endişesi ortaya çıkıyor. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde, e, yani daha da ayrıntılı anlatabilirim ama e, teknik analizde de herkes bu kadar haşır neşir değil. E, dolayısıyla çok da fazla sizleri boğmayayım. Ama aşağı doğru riskler de e, bu şekilde cereyan edebilir. Bunun da en iyi yöntemi her zaman söylediğim gibi mutlaka stop loss seviyelerine riayet etmek gerekiyor. Eğer teknik olarak e, kısa vadede, orta vadede e, trade etme e, beklentisi içerisindeyseniz. Tabii ki bütün bu söylediğim çok uzun vadede işte temettü birikimi için, e, temettü kazancı için, e, yatırımcılar için geçerli değil. E, teknik analiz sonuçta e, spekülatif kazanç elde etmek için e, düşüşlerde e, ve yükselişlerde aradaki farklardan e, spekülatif kazanç elde etmek için takip ettiğimiz bir analiz yöntemi. E, tamamen eğer e, uzun vadede, orta uzun vadede yatırımcıysanız bu söylediklerimin zaten sizler için bir geçerliliği yok. E, sizler bilanço analizini takip ederek uzun vadede yükselme potansiyeli olan şirketlere yatırım yapmaya, e, düşüşlerde düzenli olarak e, alım yapmaya devam edebilirsiniz. Onun da altını çizeyim çünkü bazen bu konuda e, çok büyük yanlış anlamalar oluyor. Dediğim gibi benim e, bütün bu anlattıklarım e, gerek kısa gerek orta uzun vadede e, spekülatif kazanç peşinde e, koşanlar için. E, bunların da mutlaka e, teknik analizin yanı sıra pozisyon büyüklüğünü ayarlamada e, çok e, biraz da e, maharetli olmak gerekiyor. E, biraz daha profesyonel yatırımcı olabilmek gerekiyor. Bunları da ayrıca e, özellikle eğitimlerde konuşmaya çalıştığımız konular bunlar. E, ben bir, çok uzatmış oldum ama çok kısa vadede dediğim gibi on bin dokuz yüz e, şu an için aşılabilmiş değil. Aşılmadığı sürece de e, hafta ortasındaki güne, çarşamba gününe biraz daha satış baskılı bir süreç içerisinde başlıyoruz. İlk etapta akla gelen seviyeler on bin beş yüz on bin dört yüz bandına doğru gerileme riski var. on bin dokuz yüz direnci aşılmadığı sürece. Yeniden lineer e, skalaya dönecek olursak aşağıda bizim esas ana destek noktamızda on bin üç yüz seksen altı trend çizgisinin geçtiği seviye olarak bunu ezberleyebilirsiniz. on bin üç yüz seksen altının altındaki günlük kapanışlarda orta vadeye dönük bizi Aralık iki bin yirmi üçten beri taşıyan trend aşağı yönde kırılma tehlikesi e, ve az evvel söylediğim projeksiyonun aktive olma seviyesi olarak takip edebilirsiniz. Bu anlamda e, piyasayı takip ediyor olacağız. E, hemen kapatmadan bankacılık endeksiyle de ilgili çok e, kısaca şeyler söylemeye çalışayım. Burada da biliyorsunuz yirmi bir Mayıs'ta endeks on altı bin yetmiş sekiz puan seviyesini gördüğünden beri bankacılık endeksi de e, aynı e, bizim X U yüz endeksi gibi e, yatay bir e, düzeltme süreci içerisinde. Burada da hızlanabilmek ve yukarıya doğru ivme kazanabilmek, momentum kazanabilmek için elbette para girişine, özellikle yabancı para girişine ihtiyaç var. Yukarıda baktığımızda şu an için on beş bin dokuz yüz burada direnç olarak gözleniyor. Daha önceki geri çekilmede on Haziran'da on üç bin dokuz yüzlere kadar gerilemiştik. Şimdilik kısa vadede yaz rehaveti içerisinde on üç bin dokuz yüz ile on beş bin dokuz yüz bandı içerisinde yatay de diyebileceğimiz bir konsolidasyon dönemi geçirmekteyiz. Orta uzun vadede on dört bine doğru, on üç bin dokuz yüze doğru geri çekilmeleri alım fırsatı olarak on üç bin dokuz yüz stop loss kabul ederek e, takip etmek mümkün. Ama ben şahsen her zaman ivme kazandıktan sonra, yukarıya doğru bir momentum kazandıktan sonra trade'e girme taraftarıyım. Bunun da altını çizeyim. E, dolayısıyla da yukarıda on beş bin dokuz yüz puan seviyesinin artan bir hacimle aşıldığını görmeden alımdan kaçınmak gerektiğini düşünen taraftayım. on beş bin dokuz yüzün aşılması halinde elbette yukarıya doğru, e, birçok hedef telaffuz etmek mümkün hale gelir. E, bunu da isterseniz, e, ayrıntılı olarak bir sonraki haftaya bırakalım. E, benim teknik olarak söyleyebileceklerim bunlar. Bir kez daha tekrarlıyorum. on bin dokuz yüz yukarıda direnç. İnşallah para girişi olur. İnşallah bir yabancı fon akışı olur. Ve bir an evvel on bin dokuz yüz puan seviyesi aşılır. Ve orta vadede, e, yükseliş trendimiz inşallah devam eder. Ama, e, şu an için haftaya on bin dokuz yüz direnci altında, e, hafta ortasına on bin dokuz yüz direnci altında başlıyoruz. E, çarşamba, perşembe, cuma seanslarından sonra önümüzdeki hafta inşallah görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar.